Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'in sezon finali özetiyle karşınızdayız. Kaya'nın Nadim'le birlikte geçirdiği kaza herkesi derinden sarsarken Sadakat bir kez daha evlat acısıyla sınanır. Babasına yapılanların ardından kontrolünü kaybeden Demir hesap sormak üzere Cihan'ın karşısına çıkar. Aralarındaki düşmanlığın asla son bulmayacağını acı sözlerle ifade eder. Nare ve Şahin önlerindeki tüm engeller kalkınca evlenmeye karar verir. Gizlice çıktıkları bu yol onları mutlu sona ulaştıracak gibi görünürken karşılarına çıkan sürpriz biri hikayelerini baştan sona değiştirecektir. Cihan Bora'nın katilini yakalamanın rahatlığını yaşarken Alya'dan gelen bir haberle hayatlarının yeniden tehdit altında olduğunu fark eder. Olayı çözmek için harekete geçen Cihan bu kez Mine'nin e, darbesiyle sarsılır. Yaşananların ardından Alya hem kendisi hem de oğlu için bir karar almak zorunda kalır. E, aklıyla kalbi arasında sıkışan Alya'yı kararından döndürmeye çalışan Cihan bunda başarılı olur.